Merhaba sevgili aslanlar. Lüks tüketim ürünleriyle ilgilenebileceğiniz bir gündesiniz. Hesapta olmayan masraflara yönelmeniz gündeme gelebilir. Ancak Merkür Retrosu döneminde olduğunuzu unutmayın. Bu nedenle çok acil olmayan alışverişleri biraz ertelemekte fayda var. Bugün yedi Şubat iki bin on beş Cumartesi, Satürn günündeyiz. Başak Burcu'nda ilerleyen Ay gün boyu boşlukta olacak. Güne huzursuz ve tedirgin başlayabiliriz. Yapılacak çok iş olsa bile organize olmakta zorlanmamız mümkün. Hem kendimize hem de çevremize karşı eleştirel davranmamız, tahammülsüz olmamız mümkün. Önemli işler yerine günlük rutinlerle ilgilenebilir, dinlenebiliriz. Sindirim ve sinir sistemimiz hassas olabileceği için beslenmemize ve dinlenmemize özen göstermeli, kendimizi zorlamamalıyız. Ay akşam yirmi kırk dörtte Terazi burcuna geçecek. Önümüzdeki iki gün ilişkilerimiz daha fazla gündemimizde olabilir.
Arkadaşlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz